Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetul muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bizleri yoktan var eden, Müslüman olarak yaratan, sıhhat afiyet verip böyle bir mübarek Ramazan ayına kavuşturan ve ilk yarısını geride bırakıp orta mağfiret günlerini yaşamayı nasip eden Allah-u Teala'ya sayısız sonsuz hamdler olsun. Allah-u Teala Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de biz cinleri ve insanları ancak bana kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Biz insanlar tabiatlarımız farklı olmakla birlikte her birimiz kendi hayatımıza farklı farklı hedefler tayin etmişiz. Ama baktığımız zaman bu hedeflerimiz dünyevi maksatları, maddi temenni arzuları ileri geçmiyor. İnsanlar demek ki tabiatları farklı olmakla birlikte kendilerine bir hedef tayin etmişler. Ama o hedeflerde maddi ağrazları, maksatları öteye geçmiyor. Lakin okuduğumuz ayeti kerimede Allah-u Teala bizlerin yaratılış gayesini, beşerin hayata geliş gayesini ibadetullah, Allah'a kulluk olduğunu ve marifetullah olduğunu bildiriyor. Çünkü ben insanları ve cinleri ancak liyabuduni, bana kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Yani beni tanısınlar diye yarattım. Biz insanoğlu dünyaya nasıl kendi irademizle gelmemişsek, hayatımızın gayesini de kendi irademizle, kendimizle tercih etmeye muhayyer değiliz. Yani şu dünyaya gelişimiz kendi irademizle değil. Allah-u Teala bizi hayat nimeti verdi, dünyaya gönderdi. Dünyaya gönderdikten sonra bizi ey kullarım artık ben sizi yarattım, siz istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz dememiş. Ne yapmış? Bizlere bir hayat gayesi çizmiş. O da kulluktur.
Allah'ı tanımaktır. Bundan da beşerin kendi kendine hayatına bir plan, gaye çizme hakkı, muhayyerliği yoktur. Çünkü Allah-u Teala bizi diğer canlılardan bir takım özelliklerle, melekelerle üstün yaratmış. Bu şekilde bu üstün yaratmakla birlikte hayatımıza da bir gaye, bir hedef tayin etmiştir. Şöyle baktığımız zaman diğer canlılarla birçok özelliklerimiz müşareket etmekte. Mesela yeme, içme, uyuma gibi birçok özelliklerimiz diğer canlılarla uyuşmakla birlikte hatta kimi canlılar bizden daha maharetli, kabiliyeti olabiliyor. Mesela bir arıyı ele alacak olsak, arı ne yapıyor? Çiçeklerin, çiçek özlerinden bize çeşit çeşitli renklerde ballar üretiyor, bal yapıyor. Ama biz şu anda insanoğlu onun yaptığı balı yapamıyoruz. Yani baktığın zaman arının kabiliyeti bu yönde bizden daha üstün. Diğer canlıların farklı kabiliyetleri var. Yani hayvanlarla, diğer canlılarla birçok ortak özelliğimiz var. Ancak Allah-u Teala bizleri üstün yaratmış, eşrefi mahlukat yaratmış. Bu üstünlüğümüz nereden geliyor? İşte marifetullah'tan geliyor. Allah'a ulaşmak, Allah'ı tanımaktan geliyor. Yani bizler Allah'a ulaşırsak, Allah'ı tanırsak o zaman diğer canlılardan üstün oluyoruz. Şimdi biz niçin Allah-u Teala'ya kulluk yapıyoruz diye soracak olsak, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu birkaç ayetlerde, birkaç ayette illetlendiriyor. Birinci madde ulema da bunu şu şekilde tespit etmiş. لِأَنَّهُ خَالِقٌ. Evet, Allah'a kulluk yapıyoruz. Çünkü Rabbimiz Halik'tir. Bizi yoktan var etmiştir. Bakara suresinde Estağfirullah. Ya eyyühennâsü u'budu rabbekumullezî halakakum buyuruyor. Ey insanlar, Rabbinize kulluk yapın. Ellezî halakakum. Burada bak Allah-u Teala sizi yaratan Rabbinize kulluk yapın buyuruyor. Demek ki kullukta bir e, Allah-u Teala neye dikkat çekiyor? Ha, ben sizi yarattım buyuruyor. O zaman siz yaratanınıza kulluk yapın diyor. Demek ki niye Rabbimize kulluk yapıyoruz? Birinci olarak Allah-u Teala bizi yarattı. Yok idik. Bizi bize varlık alemine gönderdi. Bir şey olduk. Bundan dolayı bizi yoktan var eden Allah-u Teala nedir? İbadet edilmeye layıktır. Akaid kitaplarımızda şöyle geçer mesela Tahavi akaidinde Halikun bila hace der. Allah-u Teala haliktir ama ihtiyaca binaen yaratmamıştır.
Yani Allah-u Teala mahlukatın ibadetine ihtiyacı yoktur. Çünkü bir hadiste Peygamberimiz evvelkiler, sonrakiler, insi, cinsi toplansa en e, takva sahibi olan bir kimsenin ibadetiyle ibadet yapsalar Allah'ın mülküne bir zerre artış olmaz. Tam zıttı. İnsanlar, cinler evvelkisi sonrası toplansa en facir kimsenin ameliyle amel yapsalar, kötülük işleseler Allah'ın mülkünden bir zerre noksanlaşmaz. Demek ki Allah-u Teala haliktir ama bila hacetin, ihtiyaçtan dolayı yaratmamış ya imtihan gereği tanınmak için Allah-u Teala biz mahlukatı, insanı yaratmış, onlara teklif vermiş, mükellef bizi kılmış ve biz de bu yaratılış gayesine göre hayatımızı şekillendirmemiz gerekiyor. Demek niçin Rabbimize kulluk yapıyoruz? لِأَنَّهُ halik. Allah haliktir. Çünkü ayet-i kerimede ya eyyühennâs, ey insanlar, u'budu rabbekumullezî halakakum. Sizi yaratan Rabbinize kulluk yapın. Birinci madde bu. İkincisi li'ennehu murabbin. Allah Teala mürebbidir, terbiye edicidir. Ayet-i kerimede estağfirullah u'budullaha rabbi ve rabbekum buyuruyor. Sizi, beni ve sizi yaratan Rabbinize kulluk yapın. Burada ise Rab kelimesine dikkat çekiliyor. Beni ve sizi terbiye eden Rabbinize, Rabbimize kulluk yapacağız. Çünkü Allah-u Teala bizi yarattı, yaratmakla bırakmadı, terbiye ediyor. Yani ihtiyacımız olan her şeyi yaratmış. Bir insanın neye ne kadar ihtiyacı varsa o kadar yaratılmış. Baktığımız zaman insan en çok havaya, oksijene ihtiyacı var. Allah-u Teala her yerde onu yaratmış. Suyu yaratmış, efendim gıdaları yaratmış, rengarenk efendim nimetler yaratmış. Hepsi insan için. İnsan ne için yaratılmış o zaman? İnsan da Rabbine kulluk yapmak için yaratılmıştır. Bu ikinci madde. Birinci madde Allah-u Teala haliktir. İkinci maddemiz ise Allah-u Teala efendim e, mürebbidir. Üçüncü olarak ise li'ennehu el-mumit. Evet, Allah-u Teala öldürür. Evet, Allah-u Teala mümitun bila mehafedir. Evet, korkusuz öldürür. Çünkü Allah-u Teala e, biz e, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Estağfirullah. وَلَاكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Lakin ben, burada deniyor, sizi öldüren Allah'a kulluk yapıyorum. Bak, vefat ettiren Allah'a kulluk yapıyorum. Yani gene ibadete hak kazanma şartlarından bir tanesi de mümit olması burada zikredilmiş olur. Allah-u Teala inne ileyna iyabehum sümme inne aleyna hisabehum buyuruyor. Evet, onların dönüşü bizedir, hesapları da bize aittir buyuruyor. Bu şekilde Allah-u Teala mümittir. Yani öldürür. Bundan dolayı ibadet edilmeye layıktır.
Şimdi bu girişten sonra bu gayeye, yani kulluk, marifetullah gayesine ulaştıran bir takım vesilelerden bahsedeceğiz. Yani hangi vesileler bizi bu gayeye ulaştırabilir? Bunları ulema birkaç tane zikretmiş. Biz de inşallah onları zikredelim. Bir tanesi sağlam bir iman. Yani bizi bu gayeye, yaratılış gayesine ulaştıran en temel vesile nedir? Sağlam bir iman lazım. İmanımız ne kadar kuvvetli olursa o kadar kulluk vazifesini yerine getiririz. Hatta ulema şöyle tespit yapmışlar. Demişler ki kişiler, insanlar yani amiri tanımadan emri tanırlarsa emirde gevşeklik yaparlar. Amir var, emir var. Şimdi bir insan amiri, onun gücünü, kuvvetini, makamını, mevkini tanımadan bir emiri tanırsa o zaman ne yapar? Emre gevşeklik yapar. Onu yerine getirmeyebilir. Ama evvela amiri tanırsa, onun gücünü, kuvvetini, nüfuzunu bilirse o zaman emre hiç gevşeklik yapmaz. Onu hemen yerine getirir. Şimdi toplum olarak baktığımız zaman şimdi kendimize, ailemize, etrafımıza yani birçok ibadetlerde olsun eksiklerimiz var, günahlara karşı cüretkarlığımız var. Neden kaynaklanıyor? Çünkü amiri iyi tanıyamıyoruz. Yani bir iş yerindeki amirimizi tanıdığımız kadar, onun gücü kuvvetine inandığımız kadar Rabbimize belki de onun gücü kuvvetine inanamıyoruz. Bundan dolayı demek ki biz bu kulluk vazifesini yerine getirmede bize en önemli etkenlerden bir tanesi sağlam bir iman lazım. Sağlam bir iman olunca o zaman o kimse Rabbini tanır, Rabbinin emirlerini yerine getirir. Hiçbir şeyi eksik bırakmaz. Çünkü mesela günahlarda bile derler ki günahın küçüğüne büyüğüne bakma. Kime karşı yapıldığına bak. Ama işte maalesef bizler bu inanç konusunda eksik olduğumuzdan dolayı bakıyorsun ki ibadetlerde eksiklik yapıyoruz, günahlara karşı cüretkar davranıyoruz. Evet, burayı muhakkak telafi etmek gerekiyor. Bu Ramazan'ı bir e, ganimet bilmek lazım. Takva eğitimi demiştik. Bu ayda inancımızı muhakkak yeniden gözden geçirmeli, eksiklerimizi gidermeli, burayı sağlamlaştırmamız lazım. Evet, bu sağlam iman kişinin bu kulluk e, vazifesini yerine getirmede ona yardımcı olan en önemli etkenlerden bir tanesi. Bir diğeri ise aziz kardeşlerim, Allah-u Teala'nın bize olan ihsanlarını, iyiliklerini düşünme. Çünkü Allah-u Teala e, kendine e, iyilik yapana karşı e, o kimseye muhabbet üzere bizi yaratmış. Yani bakıyorsun ki mesela Bize bir kimse iyilik yaptığı zaman o iyiliği unutmuyoruz. Ona karşı muhabbet oluşuyor bizde. Hatta örfümüzde efendim bir kahvenin kırk yıl hatırı var denir. Yani bu şekilde ne yapmamız lazım? Allah-u Teala'nın bize olan nimetlerini, iyiliklerini, ihsanlarını düşünmek lazım. Allah-u Teala onları sayarsanız sayamazsınız diyor. İn ta'uddu nimetallah la tuhsuha. Evet, Allah'ın nimetlerini biz sayacak olsak onları sayamayız ama ne yapmamız lazım? Onları hatırlamak lazım. Bakın bize yokluktan varlık alemine gönderdi. Sağlık, sıhhat, afiyet verdi. Bu kadar nimet verdi. İslam dünyasına bizi dünyaya getirdi. Yani saysak bitmez. Maddi nimetler, manevi nimetler. Bundan dolayı bu nimetleri hatırlamak işte bu gayeyi, kulluk gayemizi yerine getirmeye bize yardımcı olur. Bir diğer aziz kardeşlerim dua. Bakın Ramazan ayındayız. Dualarımızı ne yapmak lazım? Daha çok yapmak lazım. Allah-u Teala çünkü bana dua yapın, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Peygamberimiz dua ibadetin özü buyuruyor. Ama gerçekten bakıyoruz duada çok gevşekliğimiz var. Yani ihlasla dua yapamıyoruz. Beş vakit namazın arkasında bile doğru dürüst dua yapamıyoruz. Bundan dolayı duayı elden bırakmayacağız. Duaya sarılacağız. Çünkü eddua muhul ibade, kulluğun özü olarak Peygamberimiz buyuruyor. Bu duayla da gene kulluğun efendim zirveye taşınmasına yardımcı olacağız. Bir diğeri ise mücahede aziz kardeşlerim. Ne yapacağız? Cihat yapacağız. Gayret göstereceğiz. Çünkü Allah-u Teala estağfirullah vellezine cahedu fînâ lenehdiyennehum sübülena buyuruyor. Bizim yolumuzda uğraşanlar, bizim yolumuzda cihad edenlere biz yollarımızı göstereceğiz buyuruyor. Bundan dolayı nefisle, şeytanla, düşmanla cihat yapacağız ve bu kulluk gayesine ulaşmaya çalışacağız. Yine iki meseleyi de aktararak dersimizi bitiriyoruz. Bu kulluk meselesinde iki önemli nokta var. Birincisi aziz kardeşlerim, ihlası da muhakkak gözeteceğiz. Çünkü Allah-u Teala Estağfirullah fa'budillaha muhlisen lehu'd-din buyuruyor. Allah'a ihlaslı bir şekilde dua yapın buyuruyor. Bundan da riyadan, besinlerden, göğsün, e, göğsünlerden kaçınarak ne yapacağız? İhlaslı bir şekilde kulluk yapacağız ve son nefese kadar. Estağfirullah ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin buyuruyor Allah-u Teala. Son nefese kadar ibadette gevşeklik yok. Bu şekilde ibadet yapacağız. Allah-u Teala bu şuurla bu Ramazan'ı geçirmeyi, yani kulluk bilincini yeniden kendimizde, zihnimizde taze tutup eksikliklerimizi gidermeyi hepimize nasip etsin. Hakkı hak bilip hakka tabi olmayı, batılı batıl bilip batıldan uzak olmayı cümlemize nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.